Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine hem de yine gençler, bunu kimse aramadı. Berke abiden başka kimse aramadı. Moruk bak çok sıkıntılı, sakın deneme. Gençler bugün deli öğretmeni arayacağız. O bizim evimize gelmişti değil mi? Şimdi ona gününü göstereceğim. Şimdi ben arayacağım onu. Bakın giriyoruz. Bakın buraya girdik. Şimdi arayacağım bu deli öğretmeni. Sen görürsün. Evet moruk çalıyor şu an. Durun şu an arıyorum. Evet. Moruk bak çok tehlikeli. Sakın deneme bak. Sakın deneme, şu an arıyorum. Okey moruk açtı. Açtı açtı.
Hey, sen de kimsin? Beni neden aradın? Allah Allah, ben deli öğretmen. Seni tanımıyorum.
Sen neden benim evime geldin lan? He? Sen neden böyle yapıyorsun? Sen neden delice davranıyorsun? He? Neden? Söyle.
Sana ne lan? Bak senin evine bir kere geldim, bir daha gelirsem seni rahat bırakmam bak, seni gebertirim bak. Bak bir daha evine gelirsem seni rahat bırakmam bak. Eğer bir daha Slenderman'a bulaşırsan seni öldürürüm moruk. Bak.
Kapat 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 kapat. Abi ne diyor bu? Abi ne yapacağız, ne yapacağız? Lan bir daha evine gelirim seni paramparça ederim diyor. Slenderman'le arkadaş olmuşlar. Abi ne yapacağız biz ya? Abi moruk biz ne yapacağız? Moruk bak çok sıkıntılı olaylar bak, sakın deneme. Bu numarayı Deep Web'in 17. katmanından buldum. Çok zordu. Çok zor indim. Sakın denemeyin bak çok riskli. Abi ne yapacağım? Evine gelirim. Ne dedi o? Evine gel. Neden beni aradın? Ben deli öğretmen dedi başta. Sonra şarkı söylemeye başladı. Ben de o an konuştum. Zaman buldum. Sonra bana sana ne lan? Eğer bir daha bana bulaş, bir kere evine geldim bir daha geleceğim seni gebertirim. Sonra Slenderman'e de bir daha bulaşma. Yoksa seni gebertiriz mi ne dedi anlamadım çok. Abi ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız ya? Abi biz ne yapacağız? Açtı bildiğin ya. Arkadaşlar yardım edin lütfen. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Böyle kaldım. Bilmiyorum ne yapmalıyız, ne etmeliyiz. Hiçbir fikrim yok. Ne yapmalıyız? Yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Bazenleri yorumlar kapalı olabiliyor. Bu sefer de kapalı olursa sıkıntı etmeyin. Çok sıkıntılı ama bak sakın denemeyin moruk. Hadi görüşürüz.